Selamlar güzel insanlar. Umarım mükemmel bir gün geçiriyorsunuzdur. Umarım huzurlusunuzdur, mutlusunuzdur. Bugünkü kitabımız Yu Hua'nın yazdığı Yaşamak adlı kitap. Kitap 205 sayfa ve cidden hani dili anlaşılır ve kolay bir dilde yazılmış. Ama duygusal olarak yoğun bir kitap. O yüzden de hani böyle okurken belki tek seferde bitiremeyebilirsiniz. Hani böyle bir yani dili kolay olsa da duygusal olarak yoğun olduğu için bir mola verme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ben çünkü hani burada anlatılan olaylardan dolayı böyle bir mola vere vere okudum kitabı. Tek oturuşta okumadım. Kitabın şöyle kapağından biraz bahsetmek istiyorum. Kitabın kapağındaki 6 tane çizgiyi görüyoruz. Bu 6 kare çizginin iki farklı anlamı olduğu düşünülüyor. Biri öküzle ilgili bir anlam. Kitapta öküz hayvanı cidden önemli bir hayvan. Zenginliği simgeliyor. Çünkü şöyle bir cümle var kitapta. İşte tavuk alacağız. Sonrasında tavuk büyüyecek. Onu satacağız. Kaz alacağız. Sonra onu satacağız. İşte öküz alacağız. Hani buna benzer bir cümle var. Ve sonrasında yeniden zengin olacağız gibi bir şey söyleniyor. Ve belki çiftliklerde ya da köylerde falan görmüşsünüzdür. Öküzün arkasına bir şey takılır, böyle tarla sürülür. Bu o yolun olduğu yani söyleniyor. Mesela öküzün çizdiği yol olduğu söyleniyor. Bir de şöyle bir söylem var. 6 tane farklı çizgi ama benzer çizgi olduğu gözüküyor. Bunlar da işte kitapta anlatılan 6 farklı hayatın, hikayenin simgelediğini söyleyen birkaç yorumda gördüm. Kitabın yazarından da birazcık bahsetmek istiyorum. Yu Hua'nın babası doktor, annesi hemşire ve kendisi sürekli böyle hastanede işte büyümüş. İşte ölümle ve işte hastalıklarla böyle sürekli hani karşı karşıya gelmiş. Onları gözlemlemiş ve hatta bir röportajında çocukken bir morg gördüğünden de bahsetmiş. Ve hani ölüm temasını işte çok küçük yaşlarda ve çok net bir şekilde gözlemleyebilmiş. Kendisi de diş hekimi olmuş. Birkaç yıl bu mesleği yapmış ama sonrasında kendisine bunun mesleğe uygun olmadığını görmüş ve sonrasında bu mesleği bırakıp yazarlığa başlamış. Kitabın konusuna gelecek olursam da kitap bize Çin'in karanlık bir dönemini anlatıyor. Aslında anlatmak istediği ya da yapmak istediği bu değil ama hani biz o dönemi net bir şekilde görmüş oluyoruz. Çin'de imparatorlukla yönetilen bir ülkeydi eskiden. Sonrasında Çin komünizme geçti ve hani artık imparatorluk kalktı. Ve bu işte komünizm döneminde Çin'de iç savaşlar oldu. Milliyetçi ile işte neydi bir tane bir şey daha vardı. İşte milliyetçi ile başka bir şey. Cumhuriyetçi galiba. Milliyetçi ile cumhuriyetçi savaşları falan oldu böyle. Tam emin değilim cumhuriyetçi şeyinden ama iki taraf oldular işte ve savaştılar böyle. Çin İç Savaşı oldu. Ve işte 1912 yıllarının gibi bu savaşlar oluyor. Çin kendi içinde savaşlara giriyor ve imparatorluk artık çöküyor. Ve bu komünizmin şöyle bir kötü yankısı oluyor Çin'de. Mesela çok zenginsiniz, sabah uyandınız, işte 5-6 tane tarlanız var, eviniz var ve size yoldaş başkan geliyor, diyor ki kardeşim sen işte çok zenginsin, bunları artık alıyoruz, herkesin şu kadar toprağı olacak, şu kadar evi olacak falan filan diyor. Ve işte puan sistemiyle mesela tarlaya ekiyorsun, biçiyorsun, ne kadar çalışırsan puan sistemiyle sana yemek vereceğiz. İşte yemeği de biz vereceğiz falan filan diyorlar. Sen sadece çalışıyorsun ve hani tek yapacağın şey bu oluyor. Böyle bir sistem geliyor ve bazı zenginler buna işte karşı çıkıyor. Onları idam ettiriyorlar. Ve böyle cidden Mao'nun yönetiminde değişik bir sürece giriyor Çin. Ve bu süreçte işte bu Fugi'nin hikayesini dinliyoruz kitapta. Yani cidden Çin'in çok karanlık bir yüzü ve Çin böyle iç savaştayken Japonya onlara saldırıyor. Japonya ile savaşıyorlar dışarıda, sonra geliyorlar ve yeniden iç savaşa devam ediyorlar. Cidden çok karanlık ve değişik bir dönem. Yani çok bilgili değilim bu konuda. Yani sadece bilebildiğim ve anlayabildiğim bu kadar olduğu için burayı anlatmak istedim sizlere. Kitabın konusuna da gelecek olursam Bir genç ozan işte böyle dolaşıyor köylerde, işte bazı yaşlıların falan hikayesini dinlemek istiyor. İşte belki ona bir ilham olur falan diye. Ve işte bir öküzü işte böyle öküze işte bir şeyler söyleyen, yani bir tane öküzü var ama sürekli böyle farklı farklı isimler söyleyen bir yaşlı görüyor adam. Sonrasında diyor ki hani bir tane öküzün var kardeşim. Yani bu arada bütün hikayeyi anlatmayacağım. Bu sadece hikayenin başlangıcı. O yüzden bundan bahsediyorum. Hani diyor ki işte bir tane öküz var, 50 tane isim söylüyorsun. Kaç tane ismi var bunun falan filan diyor. Ve sonrasında adam da hani hikayesini anlatmaya başlıyor. Diyor ki hani o adam işte öküz yalnız hissetmesin diye işte farklı isimler söylüyorum. İşte o da çalışsın diye onu motive etmek için söylüyorum falan diyor. Ve sonrasında Fugui'nin hikayesini dinlemeye başlıyoruz. Bu genç ozan bize sadece aralarda işte eşlik ediyor. Genelde hikayeyi Fugui anlatıyor ve kendi hikayesini anlatıyor. Fugui kendisi bir mirasyer, babası da bir mirasyer. Bunlar çok zengin bir aileler ve işte öncesinde babası biraz mirasını yiyor. Sonrasında Fugui bütün mirası bitiriyor. Ve cidden Fugui'nin o işte gençlik dönemi çok karanlık bir dönem. Böyle hiçbir şeyi umursamadığı, işte böyle genel evlere gittiği, kumara gittiği, karısını falan hiç sallamadığı, ailesini sallamadığı, sürekli herkese dalga geçtiği bir dönem var. Ve sonrasında bütün her şeyini bitirdikten sonra, borca girdikten sonra bir akıllanıyor. Ama akıllandığı zaman da işler çok geç oluyor ve Çin artık komünizm dönemine gelmiş oluyor ve artık Çin'i zor günler bekliyor. Fugui'nin bu yaşamaya tutunmakla ilgili zor hikayesini dinliyoruz. Ama cidden yani yaşama o kadar sıkı tutunuyor ki Fugui başına gelen her kötü olayda da olsa yaşamaya bir türlü tutunuyor ve yani uzun yıllar boyunca yaşıyor ve bize hikayesini anlatıyor. Cidden çok acıklı ve duygulu bir hikayeydi. Ben kitabı çok beğendim. Kesinlikle okumanızı istiyorum ve öneriyorum yani. Hani istiyorum diyorum çünkü cidden çok güzel bir kitaptı. Yani bence herkes bu kitabı okumalı ve hani bir de şöyle bir şey oluyor. Mesela biz de ülke olarak çok zor günler geçirdik ama bu zor günleri çok hızlı unutuyoruz ve hani hemen böyle yeni hayatımıza çok hızlı adapte oluyoruz. Yani burada da mesela şu an Çin'de belki böyle değildir ama yani o zor günleri yeniden böyle görmeleri Çin adına da güzel olabilir ki kitap mesela çıktığı zaman yasaklanmış böyle. Sonrasında filmi çıkmış, o da yasaklanmış. Yani Mao'nun yaptığı bu işte eziyetleri falan filan Çin halkı yeniden şey yapamamış yani kitapta ve filmde görememiş. Yani Mao yasaklamış galiba. O konuyu tam hakim değilim. Ama yani mesela Çin'de halkına sorduklarında bile Mao hakkında bazıları kötü şeyler söylüyor, bazıları iyi şeyler söylüyor. Ama bu kitapta anlatılan şeyler cidden böyle bir diktatörlük gibi bir şey yani. Değişik bir kitaptı. Daha fazla hani bilmediğim konulara girmek istemiyorum. Ben kitabı okumanızı öneririm. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.